Epic Games Store yaz indirimleri başladı. Ben de dedim ki bir oyun tavsiyesi videosu daha yapayım. Ama şu 3 videodan sonra aynı şeyleri tekrarlamaktan gına geldi. O yüzden bu sefer konsepti birazcık değiştireceğim. Yine bir sürü oyun tavsiye edeceğim ama ondan önce bence alınmaması gereken 5-10 oyundan bahsedip sonra diğer kısma geçeceğim. Hatta uzatmadan ilk kısımda başlayalım şimdi. Lord of the Rings Gollum. Bu oyunun hala satışta olması bile utanç kaynağı bence. Hatta sana durumun vahimliğini bir cümleyle açıklayayım. Bu oyun demeye bin şahit tuhaf şeyi yaptıktan sonra yapımcı firma oyun yapma kariyerlerine tamamen son verme kararı aldı. Gerisini sen düşün artık. Forspoken tamamen hayatsız bir açık dünya, aşırı sıkıcı bir combat ve oynarken seni cringe olmaktan bayıltacak bir ana karakterin olduğu oyunu oynamak istemezsin herhalde. Değil 350 lira, 35 lira bile vermem bu oyuna. Crime Boss Shit City. Ulan bu oyun ilk duyurulduğunda GTA tarzı bir şey zannedip biraz hype'lanmıştım. Çok büyük salakmışım, yanlış anlamışım olayı. Payday olayım derken shit day olan, bir sürü paralar yatırılmasına rağmen bug'larla dolu ve ilk saatlerden itibaren tekrara binen bir oyun maalesef. Gizlilik desen var ama sadece kağıt üstünde var. Yani istesen de istemesen de bir şekilde kendini çatışma içinde buluyorsun. O gizlilik tamamen gidiyor. Yani şu oyuna koydukları oyunculara verdikleri para kadar oyuna yatırım yapsalardı galiba çok daha iyi bir sonuç alabilirlerdi. Blood Bowl 3. İçerik sığlığı ve bitmek bilmeyen bug'larla dolu olan bir oyun. Son zamanlarda biraz yamalarla toparlandı ama gene de çok sevilmiyor hala. Halbuki konsept olarak gayet ilgi çekici bir yapısı var bence. Amerikan futbol oynuyoruz ama sıra tabanlı bir biçimde böyle taktik falan yaptırıp düşünmeye itiyor insanı. Ama işte bu oyunun yapay zeka hataları, bug'ları ve lig sorunları gibi bir sürü problemi hala devam ediyor. Asla 210 lira verilmez. Yüksek ihtimalle Game Pass'e gelir zaten ileride. Ghostwire Tokyo. Eğer Japonya fetişin falan yoksa ve bir animeci değilsen bu oyundan uzak dur derim. Çünkü görsellik dışında ortada oyun namına pek bir şey yok maalesef. Evet, ortam çok güzel, her şey çok güzel gözüküyor ama oynanış kısmı yok abi. Bir oyunu oyun eden şey yok. Ama biliyorum oynanışı falan fragmanda çok havalı duruyor ama iş oynamaya gelince öyle olmuyor işte. Hikayesi de derecesinde klasik. 180 liran cebinde kalıp değer kaybetsin, yine bu oyunu almandan iyidir bence. Far Cry New Dawn. Yapılan en boş ve gereksiz Far Cry oyunu falan olabilir. Hatta bence öyle yani. 5. oyunun serinin geneline kıyasla iyi gelmesinin üstüne bu bok parçasını sırf daha fazla para kazanmak için ortaya attılar ya. Yani ne denir bilmiyorum. Ulan Far Cry 3'ten sonra 5. oyunu güzel yapmayı başarmışsın. Ne diye hikayeyi yarım kesip bu aptal oyundan devam ettirmeye çalışırsın ki? Bu oyun Far Cry 5'in çiçek böcekle kaplanmış versiyonu diyebilirim. Harita falan tamamen aynı. Far Cry 5'i oynayın geçin yani, çok daha iyi. Hem o Game Pass'te de var. Watch Dogs 2. Allah'ım. Zamanında Türk lirası değerliyken şu oyuna 105 lira verip aldım ya, kafama sıçayım. Sırf o parayı verdiğim ve 2 saat sınırını geçip iade edemediğim için 40 saat dayanmak zorunda kaldım bu oyuna. Hikaye ilk oyuna göre daha ilgi çekici olsa da yan görevlerin sıkıcılığı, hackerlık diye neredeyse baştan sona bulmaca çözmek zorunda bırakıldığımız o bomboş ana görevler ve iğrenç ötesi araba sürüş mekaniği. Yani Ne diyeyim bilmiyorum. Paran varsa ve zamanın değerliyse uzak dur derim. İlk oyun ikinciden çok daha kötüydü benim için. O yüzden bence ilk oyunu da alma. Watch Dogs Legion'a gelecek olursak henüz oynamadım ama insanların çoğu beğenmemişti, onu biliyorum. Fakat fiyatı gayet iyi. Ben bir ara Deluxe sürümü 47 lirayken almış, hatta toplulukta da haberini yapmıştım. Henüz oynamaya fırsat olmadı ama en fazla 47 liram çöpe gitmiş olacak. Bu ekonomide 47 lira çok koymaz açıkçası. Trek to Yomi. Her ne kadar 20 lira olsa da bu oyunu tavsiye edemiyorum abi. Çünkü yine hype'landığım ama oyun çıkınca sövdüğüm bir yapım oldu bu oyunda. Combat kısmında çok zayıf iş yapmışlar. Ortam, atmosfer güzel ama oyun boyunca sürekli aynı şekilde savaşıyor olmak bana gına getirdi artık. Zaten Game Pass'te de olması lazım. Çok merak ediyorsan oradan deneyebilirsin. Ayrıca şimdi 20 liranı çok daha efektif şekilde harcayıp alabileceğin kaliteli oyunları göstereceğim zaten. Ve evet, gelelim kaçırılmayacak fırsatlara ve beleşin beleşi fiyattaki oyunlara. 958 oyun arasından 140 tane falan oyun seçtim. Ucuzdan pahalıya olacak şekilde sıraladım ama tek tek bahsetmeyeceğim bu videoda. Çünkü ne yalan söyleyeyim, üst üste bu kadar indirim videosu yapmak beni bayağı bir baydı. Siz de her YouTuber'dan kısmen aynı oyunları ve cümleleri duyup gördükçe size de gına gelmiş olabilir diye düşündüm. Zaten konsepti değiştirmeye çalışma sebebim de bu. Ama eğer anlatımlı bir indirim videosu istiyorum diyorsan açıklamadaki ve kartlardaki videoyu izleyebilirsin. Orada da 40 tane oyun önerdim. Fiyatları aşağı yukarı günümüzle aynı zaten, bakabilirsin gene. Neyse, şu an yukarı doğru akan listedeki birçok oyunu hali hazırda biliyorsun veya duymuşsundur zaten. O yüzden tekrardan aynı cümlelerle kafa ütülemeye gerek yok bence. Ama konuşmam şu an kafanı karıştırıyorsa sesimi kapat, liste aksın öyle kendi kendine. Ben de beni dinleyenlerle birazcık sohbet edeyim bu sırada. Bu arada yani sadece öneri videolarımı izliyorsan diğer videolarımı da öneriyorum. Kendi kanalım diye söylemiyorum ama gerçekten bayağı bir uğraşıyorum. Oyun incelemeleri yapıyorum ara sıra. Toplulukta bedava oyun haberleri yapıyorum. Ayrıca Discord'umuzda sabah akşam sohbet ediyoruz. Gerek oyun indirim haberleri olsun, gerek bedava oyunlar olsun, sunucu sayesinde anında haberdar olabiliyoruz hep birlikte. Açıkçası seni de aramızda görmek isteriz yani. Link açıklamada var zaten, bir tıkla yanımıza gelebilirsin. Ayrıca oyun incelemelerinin yanında bazen yabancı YouTuber'lardan alıp Türkçeleştirdiğim içerikler oluyor. Ama onları da birebir kopyalamıyorum. Kendimden bir şeyler katıp metinleri falan baştan yazıyorum. Fikri kimden aldığımı da ya video içerisinde ya da direkt açıklamada belirtiyorum. Zaten montajları olabildiğince iyi yapmaya çalışıyorum. Direkt sana referans olsun diye bu videoları örnek olarak verebilirim. Dilersen listeyle işim bittiğinde bunları da izleyebilirsin. Şimdilik ben kaçtım. Kendine iyi bak ve görüşürüz. Ve samimi söylüyorum, Discord'da da bekliyorum yani, gerçekten gelmeni isterim.